Bu dersimizde sizlere 2576 sayılı Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemelerinin kuruluşu ve görevleri hakkında kanunu anlatacağız. Tanım. Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemeleri bu kanunla verilen görevleri yerine getirmek üzere kurulmuş genel görevli bağımsız mahkemelerdir. Kuruluş. Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemeleri, bölgelerin coğrafi durumları ve iş hacmi göz önünde tutularak Adalet Bakanlığı'nca kurulur ve yargı çevreleri tespit olunur. Burada coğrafi durum ve iş hacmi ile mahkemenin kurulması ve yargı çevrelerinin tespiti kısımlarına dikkat ediniz. Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemelerinin kuruluş ve yargı çevrelerinin tespitinde görüşe alınan bakanlıklar, İçişleri Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Gümrük ve Tekel Bakanlığı'dır. Buradaki Gümrük ve Tekel Bakanlığı kaldırılıp Ticaret Bakanlığı olmuştur ancak kanunda böyle geçtiği için müdahale edilmemiştir. Ayrıca Maliye Bakanlığı da Hazine ve Maliye Bakanlığı olmuştur. Mahkemelerin kaldırılmasına veya yargı çevrelerinin değiştirilmesine, İçişleri, Maliye Bakanlıkları ile Gümrük ve Tekel Bakanlığı'nın görüşleri alınarak, Adalet Bakanlığı'nın önerisi üzerine Hakimler ve Savcılar Kurulunca karar verilir. Aynı yargı çevresinde birden fazla idare veya vergi mahkemesinin faaliyet gösterdiği hallerde, özel kanunlarda başkaca hüküm bulunmadığı takdirde, ihtisaslaşmanın sağlanması amacıyla, gelen işlerin yoğunluğu ve niteliği dikkate alınarak, mahkemeler arasındaki iş bölümü Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından belirlenebilir. Mahkemelerin kurulmaları, kaldırılmaları ve yargı çevrelerinin değiştirilmeleri hakkındaki kararlar resmi gazetede yayımlanır. Bölge İdare Mahkemelerinin oluşumu. Bölge İdare Mahkemelerinin oluşumunda, Başkanlık, Başkanlar Kurulu, daireler, Bölge İdare Mahkemesi Adalet Komisyonu ve müdürlükler yer almaktadır. Bölge İdare Mahkemelerinde biri idare diğeri vergi olmak üzere en az iki daire bulunur. Gerekli hallerde Bölge İdare Mahkemesi dairelerinin sayısı, Adalet Bakanlığı'nın teklifi üzerine Hakimler ve Savcılar Kurulunca artırılıp azaltılabilir. Dairelerde bir başkan ile yeteri kadar üye bulunur.
Bölge İdare Mahkemesi Başkan ve üyeliklerine Hakimler ve Savcılar Kurulunca atama yapılır. Bölge İdare Mahkemelerinin görevleri: İstinaf başvurularını inceleyip karara bağlamak. Yargı çevresindeki idare ve vergi mahkemeleri arasında çıkan görev ve yetki uyuşmazlıklarını kesin karara bağlamak. Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'nın görevleri: Mahkemeyi temsil etmek. Bölge İdare Mahkemesi Başkanlar Kurulu'na ve Adalet Komisyonu'na başkanlık etmek, alınan kararları yürütmek. Mahkemenin uyumlu, verimli ve düzenli çalışmasını sağlamak ve bu yolda uygun göreceği önlemleri almak. Bölge İdare Mahkemesi'nin genel yönetim işlerini yürütmek. Bölge İdare Mahkemesi memurlarını denetlemek veya denetletmek, personelden kendisine doğrudan bağlı olanlar hakkında ilgili kanunda belirtilen disiplin cezalarını uygulamak. Dairelerin benzer olaylarda kesin olarak verdikleri kararlar arasındaki uyuşmazlığın giderilmesi için Başkanlar Kurulu'na başvurmak. Hukuki veya fiili nedenlerle bir dairenin kendi üyeleri ile toplanamadığı hallerde ilgisine göre diğer dairelerden kıdem ve sıraya göre üye görevlendirmek. Bölge İdare Mahkemesi Daire Başkanlarının görevleri: Dairelerinde uyumlu, verimli ve düzenli bir çalışmanın gerçekleşmesini ve işlerin makul süre içinde incelenmesini ve karara bağlanmasını sağlamak, dairenin kendi kararları arasında meydana gelen farklılık ve uyumsuzlukların giderilmesi için tedbirler almak. Dosyayı inceleyecek üyeye havale etmek ve kararların zamanında yazılmasını sağlamak. Personelin özlük işlemlerinin yürütülmesini sağlamak ve izin isteklerini düşünceleriyle birlikte Adalet Komisyonu'na aktarmak. Dairede görevli yazı işleri müdürlüğünün işleyişini denetlemek ve personel hakkında ilgili kanunda belirtilen disiplin cezalarını uygulamak. Bölge İdare Mahkemesi üyelerinin görevleri: Daire başkanı tarafından verilen dosyaları gerekli şekilde ve zamanında inceleyerek heyete sunmak, düşüncelerini bildirmek ve kararları yazmak. Dairelerindeki duruşma ve müzakerelere katılmak. Dairenin uyumlu, verimli ve düzenli çalışmasının sağlanmasında ve işlerin makul süre içinde incelenip karara bağlanmasında daire başkanına yardım etmek. Bu kanun uyarınca daire başkanı tarafından verilen diğer görevleri yapmak. Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'nın yokluğunda, Adalet Komisyonu ve dairedeki görevler hariç olmak üzere, en kıdemli daire başkanı başkana vekalet eder.
Bölge İdare Mahkemesi Başkanlar Kurulu. Bölge İdare Mahkemesi Başkanlar Kurulu, Bölge İdare Mahkemesi Başkanı ile daire başkanlarından oluşur. Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'nın bulunmadığı hallerde kurula daire başkanlarından en kıdemli olan başkanlık eder. Daire başkanının mazereti halinde, o dairenin en kıdemli üyesi kurula katılır. Başkanlar Kurulu eksiksiz toplanır ve çoğunlukla karar verir. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluğu sağlamış sayılır. Bölge İdare Mahkemesi Başkanlar Kurulu'nun görevleri. Daireler arasında çıkan iş bölümü uyuşmazlıklarını karara bağlamak. Benzer olaylarda, Bölge İdare Mahkemesi dairelerince verilen kesin nitelikteki kararlar arasında veya farklı bölge idare mahkemeleri dairelerince verilen kesin nitelikteki kararlar arasında aykırılık veya uyuşmazlık bulunması halinde resen veya ilgili bölge idare mahkemesi dairelerinin ya da istinaf yoluna başvurma hakkı bulunanların bu aykırılığın veya uyuşmazlığın giderilmesini gerekçeli olarak istemeleri üzerine, istemin uygun görülmesi halinde kendi görüşlerini de ekleyerek Danıştay'dan bu konuda karar verilmesini istemek. Benzer olaylarda, Bölge İdare Mahkemesi dairelerince verilen kesin nitelikteki kararlar arasında veya farklı Bölge İdare Mahkemeleri dairelerince verilen kesin nitelikteki kararlar arasında aykırılık veya uyuşmazlık bulunması halinde, buna ilişkin yapılacak istemler idari veya vergi dava daireleri kuruluna iletilir ve ilgili dava daireleri kurulunca 3 ay içinde karar verilir. Bölge İdare Mahkemesi dairelerinin görevleri. İlk derece mahkemelerince verilen ve istinaf yolu açık olan nihai kararlara karşı yapılan istinaf başvurularını inceleyerek karara bağlamak. İlk derece mahkemelerince yürütmenin durdurulması istemleri hakkında verilen kararlara karşı yapılan itirazları inceleyerek karara bağlamak. Yargı çevresi içinde bulunan ilk derece mahkemeleri arasındaki görev ve yetki uyuşmazlıklarını çözmek. Yargı çevresi içinde bulunan yetkili ilk derece mahkemesinin bir davaya bakmasına fiili veya hukuki bir engel çıktığı veya iki mahkemenin yargı çevresi sınırlarında tereddüt edildiği veya iki mahkemenin de aynı davaya bakmaya yetkili olduklarına karar verdikleri hallerde, o davanın bölge idare mahkemesi yargı çevresi içinde bulunan başka bir mahkemeye nakline veya yetkili mahkemenin tayinine karar vermek. Bölge İdare Mahkemesi Daireleri.
İki dairenin görevine ilişkin davalar, ilgili dairenin isteği üzerine o dairelerin birlikte yapacakları toplantıda karara bağlanır. Bu toplantıya daire başkanlarından kıdemli olan katılır ve başkanlık eder. Toplanma ve görüşme yeter sayısı 5'tir. Kararlar oy çokluğuyla verilir. Bu davalar, istemde bulunan ilgili dairenin esas ve karar numaralarını alır. Gelen işlerin yoğunluğu ve niteliği dikkate alınarak Bölge İdare Mahkemesi daireleri arasındaki iş bölümü, Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından belirlenir. Bölge İdare Mahkemesi Başkanı, daire başkanları ve üyelerin nitelikleri ve atanmaları. Bölge İdare Mahkemesi Başkanı ve daire başkanları birinci sınıf olup birinci sınıfa ayrılmayı gerektiren nitelikleri yitirmemiş, daire üyeleri ise en az birinci sınıfa ayrılmış olup birinci sınıfa ayrılmayı gerektiren nitelikleri yitirmemiş idari yargı hakim ve savcıları arasından Hakimler ve Savcılar Kurulunca atanır. Danıştay Daire Başkanı ve üyeleri, istekleri üzerine Hakimler ve Savcılar Kurulunca Bölge İdare Mahkemesi Başkanlığına veya daire başkanlıklarına 4 yıllığına atanabilirler. Toplantı ve karar. Her daire, bir başkan ve iki üyenin katılımıyla toplanır. Görüşmeler gizli yapılır, kararlar çoğunlukla verilir. Hukuki veya fiili nedenlerle bir daire toplanamazsa, Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'nın kararıyla diğer dairelerden, bu da mümkün olmazsa, Hakimler ve Savcılar Kurulunca diğer bölge idare mahkemelerinden yetkili olarak görevlendirilen üyelerle eksiklik tamamlanır. Daire başkanının hukuki veya fiili nedenlerle bulunamaması halinde dairenin en kıdemli üyesi daireye başkanlık yapar. Bölge İdare Mahkemesi Adalet Komisyonu. Her bölge idare mahkemesinde bir Bölge İdare Mahkemesi Adalet Komisyonu bulunur. Komisyon, Bölge İdare Mahkemesi Başkanı'nın başkanlığında, Hakimler ve Savcılar Kurulunca daire başkanları arasından belirlenen iki asıl üyeden oluşur. Hakimler ve Savcılar Kurulu ayrıca daire başkan veya üyeleri arasından iki yedek üye belirler. Başkanın yokluğunda asıl üye olan kıdemli daire başkanı, asıl üyelerin yokluğunda ise kıdemine göre yedek üyeler komisyona katılır. Komisyon eksiksiz toplanır ve çoğunlukla karar verir. Müdürlükler.
Bölge İdare Mahkemesi Başkanlığında, dairelerinde ve Adalet Komisyonu'nda yeterli sayıda Yazı İşleri Müdürlüğü ve İdari İşler Müdürlüğü ile ihtiyaç duyulan diğer müdürlükler kurulur. Her müdürlükte bir müdür ile yeterli sayıda memur bulunur. İdare ve vergi mahkemelerinin oluşumu. İdare ve vergi mahkemelerinde birer başkan ile yeteri kadar üye bulunur. Mahkeme kurulları, başkan ile iki üyeden oluşur. Başkanın yokluğunda kıdemli üye başkana vekillik eder. İdare mahkemelerinin bakacağı davalar. İptal davaları. Tam yargı davaları. Tahkim yolu öngörülen imtiyaz şartlaşma ve sözleşmelerinden doğan uyuşmazlıklardan hariç, kamu hizmetlerinden birinin yürütülmesi için yapılan idari sözleşmelerden dolayı taraflar arasında çıkan uyuşmazlıklara ilişkin davalar. Özel kanunlarda Danıştay'ın görevli olduğu belirtilen ve idari yargılama usulü kanunu ile idare mahkemelerinin görevli kılınmış bulunduğu davalar. Vergi mahkemelerinin bakacağı davalar. Genel bütçeye, il özel idareleri, belediye ve köylere ait vergi, resim ve harçlar ile benzeri mali yükümler ve bunların zam ve cezaları ile tarifelere ilişkin davalar. Genel bütçeye, il özel idareleri, belediye ve köylere ait vergi, resim ve harçlar ile benzeri mali yükümler ve bunların zam ve cezaları ile tarifelerde 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun uygulanmasına ilişkin davalar. Tek hakimle çözümlenecek davalar. Uyuşmazlık miktarı 25.000 Türk lirasını aşmayan, konusu belli parayı içeren idari işlemlere karşı açılan iptal davaları ve tam yargı davaları. 25.000 Türk Lirası miktarının şu anki güncel değeri farklı ancak biz kanunda yazılı miktarı baz alalım. Vergi mahkemelerinin görev alanına giren uyuşmazlıklardan kaynaklanan toplam değeri 25.000 Türk Lirasını aşmayan davalar, vergi mahkemesi hakimlerinden biri tarafından çözümlenir. Bu tür davaların hakimler arasında dağılımına ilişkin esaslar, işlerde denge sağlanacak biçimde mahkeme başkanı tarafından önceden tespit edilir. Mahkeme başkanlarının görevleri. Görüşme ve duruşmaları yönetirler, düşünce ve görüşlerini bildirirler, oylarını verirler. Mahkemelerinde görevli bulunanların görevlerine devamlarını, düzenli çalışmalarını, mahkeme işlerinin verimli bir şekilde yürütülmesini sağlarlar.
Her takvim yılı sonunda, mahkemelerindeki işlerin durumu ve bunların yürütülmesinde aksaklıklar varsa sebepleri hakkında Bölge İdare Mahkemesi Başkanlığı'na bir rapor verirler ve alınmasını lüzumlu gördükleri tedbirleri bildirirler. Üyelerin görevleri. Üyeler, bulundukları mahkemelerde başkanlar tarafından kendilerine verilen dosyaları geciktirmeden inceleyerek mahkeme kuruluna gerekli açıklamaları yaparlar, düşünce ve görüşlerini bildirirler, oylarını verirler, kararları yazarlar ve mahkeme ile ilgili olmak üzere kendilerine başkan tarafından verilen diğer işleri görürler. Müdürlükler ve mahkeme memurları. Her mahkemede bir yazı işleri müdürlüğü kurulur. Adalet Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde ayrıca idari, mali ve teknik işlerle ilgili müdürlükler kurulur. Her müdürlükte bir müdür ile yeteri kadar memur bulunur. Değiştirilen deyimler. İtiraz Komisyonu, Vergiler Temyiz Komisyonu, Gümrük Hakem Kurulu deyimleri, vergi mahkemesi anlamını taşır. Vergi ihtilafı deyimi, vergi davası anlamını taşır. İtiraz deyimi, vergi mahkemesinde dava açılması anlamını taşır. Yönetmelik. Bölge İdare Mahkemeleri, İdare Mahkemeleri ve Vergi Mahkemelerinin idari işleri ile kalem hizmetlerinin yürütülmesi usul ve esasları Adalet Bakanlığı'nca çıkarılacak bir yönetmelikte gösterilir. Ek madde 1. Bu kanunun tek hakimle çözümlenecek davalara ilişkin 7 NCİ maddesindeki parasal sınırlar Maliye Bakanlığı'nca her yıl tespit ve ilan edilen yeniden değerleme oranında artırılması suretiyle uygulanır. Bu şekilde belirlenen sınırların 1000 Türk lirasını aşmayan kısımları dikkate alınmaz. Her takvim yılı başından geçerli olmak üzere uygulanan parasal sınırların artışı, artışın yürürlüğe girdiği tarihten önce idare ve vergi mahkemelerince nihai olarak karara bağlanmış davalar ile Danıştay'ın bozma kararı üzerine bozulan mahkemece yeniden bakılan davalarda uygulanmaz.